Evet. Aha.
Ama
Bunlar Türk komutanlara.
Hayır, aile derviş ya.
Amasya Emiri İşbuğa Nayın'a ait mumya. İlhanlı dönemi. Evet. Şey bu. İlhan dönemi.
Daha çekik, çekikli gözler.
Selçuklulardan önce. Selçuklulardan. Tabii Selçuklulardan önce ve Türkler. Ve Türklerde mumya. Evet dediği gibi. Evet, Türklerde mumyanın Türklerde mumya. Oo.
Bir de türbeye getiriliyor. Orada kazılarda çıkıyor.
Evet.
Caminin bahçesinde.
Şöyle mumyayla nasıl selfie yapabiliriz?
Cami de başka bir. Gel ben sana yapayım.
Evet. Evet, şimdi.
Baksana çekik gözlü. Daha Çinlerle ne kadar e, benzer yanımız.
Ha, tabii. Ha, Nazır Şehzade Cemudar mumyası. Cumhurdar. Ha, tabii. Şey dönemi bu. Doğru, İlhan dönemi. O, e, şey var. Şimdi Kurtuluş Ertuğrul'da gösteriyor ya. Ertuğrul gidiyor Çin, şeye ne o? Ee, Cengiz Han'ın torunuyla falan muhatap oluyor bilmem ne. Cengiz Han'ın torunuyla işte dizide gidiyor onunla şey mesajlaşıyor falan. Şeyden Ertuğrul'dan bak ee, şeyler Persler ee, şeylere Moğollara vergi ödüyor. Bak ve Moğolların altı, ha, Perslerin altında İlhanlılar var. İlhanlılar Perslere vergi ödüyor. Yani direkt şeylere ödemiyor.
Haber almıyorlar.
Ha. Şeyde de İlhanlıların uç beyi şey Ertuğrul. Ertuğrul da İlhanlara ö- şey vergi ödüyor. Yani şeyin Moğolların şeyden eee Ertuğrul'dan haberi bile yok.
Ertuğrul.
Ama dizide Ertuğrul birebir Moğollarla muhatap falan, anladın mı? Şimdi bak.
Ama öyle deme. Ben şeye Bursa'ya gittiğimde
Ama bak bunlar bak harbiden çekik dediğin gibi he. Gözleri çekik he.
sen Giresun'u, Giresun'a gittiğinde çok böyle çekik gözlü görürsün.
Baksana. Bak. Bak. Evet.
Belirli yerlerde.
Tabii. Bak. Evet hala var evet.
Malatya var var.
Bak bu çekik gözlü bu da.
Sivas, e, Sinop.
Doğru. Baksana lan.
Mumye, Mumye. Ay.
Oh my God. <laughs> Tipine bak. Harbi çekik gözlü olduğu belli ama. Değil mi?
Evet.
Evet.
Gözlerini çıkarıyorlar.
He.
Mumye yavrum.
Onu, ha, onu alalım. Onlar da bir selfie yapayım. Adamım benim.
Yok organlarını çıkarıyorlar.
Ha, kalbini çıkarmışlar. Bak iç organlarını buradan çıkarmışlar.
Zengin Herrschaftsfamilie bak anası, çocukları, babası var, arkadaşları var şey.
Oh my God. Bu ne lan? Ha. Hı. Buna geldik şimdi. Bu kimmiş bu arkadaş?
Şimdi caminin dibine türbe yapıp oraya koyuyorlar.
Buna da gelelim. İzzettin Mehmet Pervane Bey'in mumyası.
Was wollen die?
Moğol. İlhanlı Moğol. Periyot. O on dördüncü yüzyıl. Yani on üçüncü yüzyıl sonları.
Die sind selbst.
Bak.
Gece sen kendinle mi konuşuyorsun?
Evet. Hayır bilgisayar.
Anne, wann sind die
Evet. Evet yani bak. Bu da yemiş, yemiş, yemiş amma da yemiş ha. Bu Türklerin tembellik evrimine geçişi herhalde bu. Bu arkadaş kim?
Nasıl biliyor musun?
İzzettin Mehane ve Cariyesi. He.
Çok zengindi eskiden.
Bu da cariye. Hmm, cariye. Evet. Bu arkadaş kim? İzzettin Pervane Bey'in kız çocuğuna ait mumya. He. Çocuklarını bile mumya yapmışlar. Hey be. Bu kim? İzzettin Pervane Bey'in erkek çocuğuna ait mumya. Allah Allah. Bu ne lan? Ayıp. Allah Allah. Türklerde mumya. İlk ve son örneği galiba bu. Aha. Oo. Kim? Oh my God.
O da anne.
Duvarın bakışı duruyor lan. Bakayım, bu da İzzettin Pervane Bey'in bir şeyi herhalde. Ha. Türklerde ilk ve tek mumya. Aa bak. Evet. Evet, bunlar hala daha çekik gözlük dönemi. Evet. He. Kadının mumyası ha bu. Evet. İzzettin Pervane Bey. Bu arkadaş. İşbuga Noyan. Cumhurdar Bey. Tanır mısın bunları? Cumhurdar. Anadolu Nazırı. Vay arkadaş. Emir İşbuğa. Evet. Öyle.